Maçta ikinci yarı başladı. Taç kararı var. Samet taç atışını kullandı. Paşa. Samet. Hamza kafayla karşıladı. Paşa. Paşa güzel sıyrıldı. Paşa sol tarafa. Enes geçemedi orada Emre'yi. Emre. Emre'den şık çalımlar. Eren ayak dışı indirdi ama hiçbir takım arkadaşı yok. Kerem açısı var.
Oraya gidemem.
Kerem çalımlar. Kerem dar açıdan az farkla dışarıya gitti.
Top çıkaramıyorlar ki.
Emre. Erkut. Hamza. Paşa. Paşa çekti sağına. Enes açısı daraldı.
Enes. Enes.
Enes taç atışını kullandı. Yusuf göğsüyle iyi kontrol. Kafayla uzaklaştırdı. Emre bir kafa topu da ondan. Eren hareketliydi orada. Savunma uzaklaştırdı. Girdi devreye. Samet. Emre. Kerem'e çarpan top. Köşe vuruşu. İbrahim denedi. Bu sefer de Burak'a çarptı top. Bir köşe vuruşu daha. Yüksek bir top. Şimdi Eren. Eren çekti soluna. Paşa var karşısında. Paşa'ya geçemedi. İbrahim. Tek hamlede karşıladı. Paşa. Paşa'dan çalımlar. Paşa. Emre girdi devreye. Kerem'in önünde kaldı. Paşa ayak dışı. Üstten dışarıya.
Oğlum bak iki kişi koşuyoruz ya. Kapat Enes, kapat Enes.
Emre. Eren. Düzeltiyorum, Enes Sadi sağ tarafa Erkut'u düşündü. Taç.
Bas ileride bas. Ortaya geliyor. Kanki yanaşın baba yanaşın. Saklanmayın amına.
Kerem güzel sıyrıldı. Kerem girdi içeriye kadar. Açısı daraldı. Kaybetti topu. Erkut. Erkut'tan bir çalım. Erkut sağ tarafa. Hamza girdi devreye. Hamza iyi kazandı. Hızlı çıkıyor şimdi. Fatsyoung Hamza. 1-2 derken sıyrıldı Hamza'nın şutu. Out. Fakat köşe vuruşu kararı da var. Evet, son anda savunmanın bir dokunuşu. Köşe vuruşu kazandı Fatsyoung. Köşe vuruşu kullanıldı. Arka tarafa doğru kimse dokunamadı. Taç. Kerem kazandı topu. Kaybetti ikinci hamlede. İbrahim Enes çok hızlı çıktı. İbrahim 1-2-3 derken şık çalımlar üst üste. Eren ters tarafı gördü. Sol kanattan Emre Çavundur. Emre içeriye doğru orta şut karışımı savunma karşıladı. İkinci hamle Samet'in şutu yana ağlarda.
Düşürme.
Aşağı. Köşe vuruşu Fatsyoung'un. Kerem topun başında. Kerem yükseltti. Ayak dışı. Şut denemesi savunmada kafayla karşıladılar. Yusuf. Taç atışı kullanıldı. Enes karşıladı. Yusuf'un önünde kaldı. Yusuf. Paşa. Paşa. Baskı var ona. Paşa yerden pası. Kerem iyi kontrol edemedi ama ikincisinde yakalıyor. Kerem yerden pas. İbrahim. İbrahim Enes. Eren. Hamza'nın baskısı var. Hamza kazandı. Taca gitti top. Erkut taç atışını kullanacak. Erkut. Erkut iki kişi arasından sıyrıldı. Eren bir bacak arası çalım ama ayağından fazla açtı. Paşa yüksek bir top. Kerem iyi kontrol edemedi. Hamza girdi devreye. Kerem. Kerem içeriye doğru Emre Çavundur. Hücumdan geldi savunmaya desteği. Şimdi Hamza'nın önünde kaldı. Hamza'nın şutu Atakan. İkinci hamle. Out. Atakan yüksek top. Eren ıskalıyor topu.
Güzel çalımlar. Enes'ten geldi fakat top dışarıda, taç. Düzeltiyorum. Duran top kararı var. Emre Çavundur. Uzun bir top Emre'den. Yusuf kafayla güzel karşıladı. Enes. Enes Sadi. Kerem baskısı var. Kazan topu. Kerem. Sol tarafa. Emre Çavundur girdi devreye bu sefer de. Emre tuttu çizgi üzerinde. Verdi pasını Erkut'a. Erkut. Kerem geldi arkadan desteğe. Kazandı topu. Kerem kaybetti. Ayağından fazla açtı. Erkut içeriye doğru ortası. Bora. Düzeltiyorum, Burak. Emre. Emre deneyebilir uzaklardan. Emre'nin şutu üstten dışarıya gitti. Hamza. Yerden pası.
Gel gelsenize.
Taç Fasyonk'un. Enes. Enes doğrudan kaleye. Köşe vuruşu. Atakan tokatladı topu. Kerem. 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 Yandan dışarıya. Hamza göğsüyle güzel indirdi. Yusuf. Yusuf, Kerem içeride pas bekliyor. Yusuf sağ tarafa oynadı. Paşa dar açıdan. Direği çarpan top dışarıda. Emre Çavundur. Aksiyon katıyor arkadaşlarına. Erkut dar açıdan pası geçmedi. Hamza'nın yüzüne çarptı.
Amına koyayım, ortaya geçiyorum top gelmiyor. İleri geçiyorum gelmiyor.
Kaptan Samet taç atışını kullanacak. Samet, Eren tekrar Samet'te. Samet geriye oynadı İbrahim'e. İbrahim uzaklardan yerden denedi. Savunma karşıladı. Enes. İbrahim girdi devreye. İbrahim hızlı bir isim. Kendisi çizgi üzerinde güzel ilerledi. İbrahim yerden.
Uzun oyna.
Burak karşılayan isim. Erkut.
Erkut bir çalım Paşa'ya. Erkut pasını da verdi. Eren riske atmadı, geriye döndü. Emre. Emre Çavundur. İbrahim Enes. Eren. Eren. Samet açısı var. Eren'e bıraktı. Eren orta alanda. Erkut boştaydı. Erkut ayağından açtı. Hamza girdi devreye. Kazandı topu. Hamza. Sağ taraftan Paşa açısı dar. İbrahim Enes kapattı hemen dar açıyı. Erkut. Eren. Eren. Taç.
İçeri.
Samet kullanacak yine taç atışını. Samet uzun bir taç atışı ondan. Erkut dar açıdan. Taç Sensei'nin. Erkut. Enes. Emre taç atışını kullanacak. Emre uzun bir taç atışı. Eren'den önce Hamza kafayla uzaklaştırdı. Sol taraftan taç kazandılar. Enes kaybetti topu. Erkut kazandı. Erkut. Erkut pasında isabet yok. Paşa. Kerem. Kalabalık geldi şimdi. Fatsyoung. Enes dar açıdan Atakan. Güzel çıkarttı yine. İyi kapattı açıyı. Eren sıyrıldı. Pozisyon devam ediyor. Avantaja bıraktı Şenol Hoca. Bora. Düzeltiyorum Burak. Kerem. Enes. Enes sağ çaprazdan denedi. Dışarıya gönderdi. Erkut. Samet. Yusuf. Yusuf. Yusuf sıyrıldı iki kişi arasından. İbrahim Enes. İbrahim. Samet. Hamza'yı geçemedi. Emre Çalındur. Emre. Emre yerde kaldı. Hamza. İbrahim kayarak müdahale. Emre bu arada sakatlık yaşıyor. Duran top kullanıldı. Kerem'in şutu barajı çarptı. Kerem önde buldu topu. Kerem bu sefer de üstten dışarıya gönderdi.
Gel gel. Bas lan ileride. Enes sakin. Enes geldi.
Erkut Kerem'i geçemedi. Kerem sağ tarafta Enes. Paşa var içeride. İbrahim Enes ona çarptı top. Korner.
Ne? Bilmiyorum ki, görmüyorum.
Enes kullandı. Kerem. Kerem dar açıdan. İbrahim Enes uzaklaştırdı. Samet. Hamza ile mücadelesi. Samet sıyrıldı. Samet çizgi üzerinde. Samet ayağına fazla açtı.
Hocam omuz atıyor ya, görmüyor musun? Bak oyun oynuyorsun, tamam, sakin ol. Ben de bak bir şey yok. Küfür etmedim. Tamam, küfür değil zaten. Her pozisyonda omuz diyorum yani. Hayır bak sinirine şey yapıyorum ha.
Allah Allah. Hocam omuz atıyor.
Oğlum düdük var lan. Hayır bak. Gereksiz sinirleniyor.
Kerem. Kerem sol kanattan güzel geldi. Paşa çizgi üzerinde Atakan. Yine kalesinde başarılı. Taç atışı kullanıldı. Atakan tokatladı. Yusuf kontrol etti. Yusuf'un şutunda fark 1'e indi.
Oyun bizde hadi.
Hamza. Hamza'dan uzun bir top. İbrahim. İbrahim güzel sıyrıldı. İbrahim bir çalım daha İbrahim'den. İbrahim maçta aksiyon arttı bu golle. İbrahim savunmaya çarptı. Hamza. Hamza. Alt vuruş kullanıldı. Hamza karşıladı. Erkut kazandı topu. Enes sağ tarafa, Samet içeriye doğru. Hamza yine kademede başarılı. Samet uzun bir taç atışı. Eren kontrol edemedi. Taç.
Paşa ver, paşa ver. Ver, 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 ver. Hocam.
Hayır, hayır. Samet, Eren. Eren dar açıdan Eren plasesi dışarıya. Kerem. Kerem sol kanattan güzel geldi. Kerem dar açıdan denedi. Top dışarıda kaldı. Out.
Maçta artık son 4 dakikanın içerisindeyiz. Kerem kazandı. Kerem çekti soluna. Erkut girdi devreye. Söktü, aldı, top kazandı. Taç Sensei'nin Emre taç atışını kullandı. Samet'in kafa vuruşu. Burak kalesinde rahat bir şekilde çıkıp aldı. Kerem. İbrahim yine uzaklardan denedi. İsabet yok. Hamza. Maçta gerginlik var bu arada. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Hamza. Yusuf. Paşa. Paşa dar açıdan Kerem dokunamadı. Kerem. Taç atışını kullandı. Kerem önünde buldu topu. İbrahim, Yusuf. Tehlikeyi uzaklaştıran isim Emre. Burak kalesinden çıktı, uzaklaştırdı. Kerem çekti sağına. Savunma kapandı tamamen. Atakan. Tehlikeyi uzaklaştırdılar İbrahim. Bu arada taraftar desteği de kameramıza yansıyor. Büyük bir aksiyon var Sertepe'de. Kerem Paşa. Paşa'dan bir çalım. Kerem'e bıraktı. Kerem ayak dışı yan ağlarda. Artık sona o kadar yaklaştık ki adrenalin de yükseldi tabi. Kerem. Kerem sağ kanattan güzel geldi İbrahim Enes. Erkut. Pası Eren'e. Eren orta alanda sağ tarafa düşündü fakat kimse yok. Orada Enes topun gerisinde. Enes baraja çarptı. İkinci hamle yine Enes önünde buldu topu. Enes tam karşıdan bakan nokta Enes. Bu sefer İbrahim Enes.
Paşa ver bana.
Enes taç atışını kullanacak. Uzun bir taç atışı. Karambol anı Yusuf Atakan. Müsaade etmedi. Emre Çavundur. Emre'den bir çalım. Emre pasında isabet yok. Hamza girdi devreye. Hamza, Kerem, Kerem, Kerem açısı daraldı. Emre geldi savunmaya desteğe. Kazandı topu. Emre çarptırdı Kerem'e. Alt vuruşunda kazandı.